Merhaba arkadaşlar, yirmi üç Nisan A yüz bir kataloğu çıktı. Ben Ahmet Şentürk. Bu kataloğu anlatırken bana kızım Melek Şentürk de yardım edecek. Beraberce bu kataloğu size sunacağız. Siz bu arada videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Başlıyoruz. High Level kırk dokuz ekran Ultra H D Smart L E D televizyon iki bin yüz lira. High Level kırk ekran Full H D Android Smart uydu alıcılı L E D televizyon bin üç yüz elli lira. Vestel Venus E beş cep telefonu dokuz yüz lira. Flavel çamaşır makinesi bin iki yüz elli lira. Pirana Bluetooth kulaklık elli lira. Pirana büyük Bluetooth kulaklık otuz beş lira. Go Smart altmış dört gigabayt Smart U S B bellek kırk beş lira. Go Smart otuz iki gigabayt Smart U S B bellek otuz lira. Kiwi'den su ısıtıcı otuz beş lira. Mavisi ve pembesi de var arkadaşlar. Kiwi'den şarjlı su pompası kırk lira. Aprilla erkek bakım seti yetmiş lira. Kiwi'den el mikseri elli lira. Felix marka yağ ve su ölçer dijital baskül altmış lira. Aprilla erkek vücut bakım cihazı üç ayrı rengi var, alttan ışıklı kırk beş lira. Kiwi marka Cyclone dik süpürge yüz elli lira. Jevin marka ahşap kabinli dijital piyano bin lira. Jevin marka ahşap kabinli dijital piyanonun da arkadaşlar yakın mesafeden görünümünü gösteriyorum. Fiyatı bin lira, hatırlatayım. Klasik gitarlar geliyor. otuz sekiz inçlik Jevin marka klasik gitar yüz elli lira. Bir de sarı renklisi var arkadaşlar. Kenarları kahverengi kırmızı yüz elli lira. Yakın mesafeden akordunu ve tellerini görmeniz lazım. Panesi. Fiyatı yüz elli lira. Jevin marka elektronik org yetmiş lira. Bundan sonrasını kızım Melek anlatacak. Buyurun.
Dolu nik niklo akülü araba.
Nitro akülü beş yüz lira. Fiyatı beş yüz lira. Dolu nitro akülü araba.
Minik kalp sandalyesi.
Kızım kamp sandalyesi. kırk dört lira. Heyecanlanma, yavaş. Söyle. on iki jant.
On iki jant bisiklet.
yüz kırk lira.
Ahşap kaykay.
altmış lira.
Lisanslı oyuncak çadılı.
Evet, oyun çadırı arkadaşlar Frozen'lı kırk lira.
Lisanslı oyun çadılı.
Harika kanatlar var üzerinde, kırk lira.
Lisanslı oyun çadılı.
Neyli kızım bu?
Barbie.
Barbie'li kırk lira. Yer,
Yer kolosu.
aferin kızıma. Yer karosu yirmi yedi lira.
Oyuncak dönüşen araçlar.
Oyuncak dönüşen araçlar, bir araba başka bir arabaya dönüşebiliyor, iş makinesine dönüşebiliyor. Fiyatı on sekiz lira olacak. Trans Rangers.
Oyuncak mobilyalı karton oyun evi.
Evet, oyuncak mobilyalı karton oyun evi fiyatı yirmi iki lira.
Oyuncak ilk arabam.
kırk beş liraya geliyor.
Tek fiyat oyuncak çeşitleri.
Evet arkadaşlar, oyuncak gözlük, su, su tabancası, fotoğraf makinesi, araba, bu tip ürünler üç liraya gelecek.
Oyuncak yarış pisti.
M G S oyuncağın oyuncak yarış pisti kırk altı liraya gelecek.
Oyuncak alışveriş arabası.
yirmi yedi lira.
Oyun hamurlu doğum günü seti.
altı buçuk lira.
Sitem A çocuk kitapları.
Evet, çocuk kitapları geliyor. Sadece bu görüntüsü var arkadaşlar. İlk defa geliyor. dört lira.
Kodlama çocuk kitapları.
dört liraya kodlama çocuk kitapları geliyor.
Çocuk okuma kitapları.
Gene dört liraya çocuk okuma kitapları, koala ve köpek balıklarının hayatını anlatıyor. dört lira.
Lisanslı mu neydi?
Yapboz.
Yapboz çeşitleri.
Buna puzzle diyorlar ya. Yapboz arkadaşlar bu. on iki lira fiyatı.
Lisanslı
Ne var üzerinde kızım bunların?
puzzle çeşitleri.
Disney'den Cars arabalar oyunu var üzerinde. Fiyatı on iki lira. Bunun üzerine ne var kızım?
Lis
Aa, gene aynısı geldi.
Nine.
Hmm.
Lisanslı
Bunda ne var?
Elsa.
Elsa var, Anna var değil mi? Frozen'lı ikili paket arkadaşlar. Yapboz Frozen'lı paketi de on iki lira. Hedef tahtası.
Kağıt seti.
Hedef tahtası seti. Türkçesi varken ne gerek var? Fiyatı yirmi beş lira.
Masa saatleri arkadaşlar alarmlı on dört lira.
Lisanslı toka çeşitleri.
Niloyalı, Barbie'li, e, Hello Kitty'li lisanslı toka çeşitleri arkadaşlar. Frozen'la da gelir. Fiyatı dört lira. Kızım buradan gösteriyor baba bana al diye. Alacağım inşallah kızım.
Hayır almıştım.
<laughs> Aldım mı onu ben sana? He.
Karakter da lisanslı tek kişilik nevresim seti.
yirmi üç Nisan'a özel e, mini fare var üzerinde arkadaşlar. Ölçülerini söylüyorum. yüz altmışa iki yüz yirmi santim nevresimi. Yastık kılıfı elli yetmiş santim. Tek bir yastık kılıfı var içerisinde. Fiyatı elli lira. Gene karakter lisanslı, bu sefer pikesi var. Üzerinde mini karakteri var, bakın ellerini birleştirmiş. Ebatları yüz elliye iki yüz santim. Fiyatı otuz lira. Evet. Büyük de gösterdik. Bir daha bakalım ona. Evet, geçelim.
Lisanslı kız erkek çocuk uzun kol pijama takımı.
Aferin kızıma.
Bir tanesi minili, bir tanesi gökkuşaklı.
yirmi iki lira. Ya onu da unuttum. Bak sen söyledin, iyi oldu. Lisanslı.
Kız erkek çocuk bolnoz.
Sen bunu hatırlıyor musun bornozu? Evet.
Diyor.
otuz beş lira.
Lisanslı kız erkek çocuk bornozu Mickey Mouse.
Mikilisi de otuz beş lira.
Lisanslı kız erkek çocuk atlet.
yedi lira.
Lisanslı kız erkek çocuk atlet.
yedi lira. Lisanslı erkek çocuk boxer'ı altı lira.
Lol sürpriz top içinde kız çocuk tişört.
Bu çok keyifli bir ürün arkadaşlar. Top şeklinde alıyorsunuz, eve götürüyorsunuz. İçerisinden sürpriz tişört çıkıyor. Tişörtün fiyatı topuyla beraber tabii ki on sekiz lira.
Lisanslı kız çocuk lisip ikili.
Silip ikili yedi lira. Marie Claire'den çocuk pamuklu üçgen sütyen on üç lira. Yuvarlak borcam tepsi otuz iki santim yirmi beş lira. Mutfak ürünlerine başladık arkadaşlar. otuz beş liraya borcam tepsi var. Termisli tencere otuz beş lira.
Seramik servis sunum seti beşli set on yedi buçuk lira arkadaşlar. Kalplisi var. Bir de pembe desenlisi olan var. Paşabahçe su şişesi bir litrelik şişe arkadaşlar. Üzerinde uzun bir çizgi var, görüyorsunuz. Fiyatı on lira. Paşabahçe tereyağlık dört yüz seksen cc'lik on lira. Asılabilir dolap içi düzenleyici dört buçuk lira. Askı çeşitleri beş lira. Pantolon askısı da var. Üçlü askı da var arkadaşlar. Pardon. Kapaklı kase on beş lira. Büyük kase üç buçuk litre. Trend saklama kabı üçlü beş lira. Vinto kapaklı kutu beş lira. Katlanır kasa beş lira. Organizer sepet beş lira. Un eleği tutacağında arkadaşlar basıyorsunuz. Ee, unu keviriyor. Fiyatı on lira. Ölçülü narenciye sıkacağı on lira. Ve Simbo'dan ahşap çubuklu ayakkabılık otuz beş lira. Tek fiyat plastik ürünler de geliyor. Tanesi iki buçuk liraya. Bardağından yumurtalığına kadar, sürahiden arkadaşlar tereyağlığa kadar. Başka ürünler de var. iki buçuk lira tanesi. Sepet, askı, buzdolabı organizeri, saklama kabı, nofros saklama kabı, huniler. Bunların hepsi arkadaşlar yirmi üç Nisan Perşembe günü A yüz bir marketlerde olacak. Ben devam ediyorum. Gıda ürünleri de geliyor Ramazan'a özel. Çerezya Medine hurması arkadaşlar iki yüz elli gramı on altı liraya geliyor. Çerezya ilk defa bu ürünü de getiriyor. Sukari yaş hurma yarım kilosu on altı lira. Kudüs hurması üç yüz gram on beş lira. Abalı ayçiçek yağı on litre yetmiş üç lira. Büyük bir ekonomi arkadaşlar. Abalı ayçiçek yağı on litresi yetmiş üç lira. Meze Maria dondurulmuş hamsi filetosu yarım kilosu on iki lira. Çerezya safa hurması iki yüz gramı sekiz lira. İlk defa geliyor. Çerezya mazafeti hurması üç yüz gramı altı lira.
Köhne cücü kornişon turşusu üç yüz kırk gramı dokuz lira. Maret yöre dana uzun sosis iki yüz kırk gramı on lira. İkbal dana kangal sucuk üç yüz gramı on beş lira. Mendiva ıslak havlu üçlü paket, üç tane altmışlı paket var içinde, on lira güllüsü var. Gene on liraya beyaz sabunlusu var. Ariel toz deterjan sekiz kilogramı elli üç yıkamalık kutusu arkadaşlar elli lira. Ritim oda ve kumaş temizleyici bir litresi on lira. Burada yanlış anlaşılmasın arkadaşlar. Bunlar seksen derece alkol içeriyor mu bilmiyorum. Yani şu anki durum için ideal değil de daha çok oda kokusu halinde geliyordu bu ürünler daha önce. Fiyatı on lira. Eti benim o bisküvi sekizli paket beş buçuk lira. Eti pop kek onlu paket dört lira. Çikolatalısı var. Hindistan cevizlisi var. Muzlusu var. Eti yer fıstıklı proteinli bisküvi beş lira. Eti Lifa, e, Lifa Lif otuz sekiz gramı dört lira. Bu arkadaşlar ay çekirdekli domatesli olanı. Bir de Eti Lifa Lif'in kuru incirli fındıklısı var dört lira. Eti Hoşbeş muz kremalı gofret dört lira. Eti Gong Pops seksen gram baharat çeşnilisi üç buçuk lira. Eti Gong Pops seksen gram jalapeno biberlisi üç buçuk lira. Eti Petito çikolata bir lira yirmi beş kuruş. Eti Pepito mini sütlü çikolata on sekizli paketi beş lira. Ve ilk defa gelecek olan Eti Pepito evde çikolata atölyesi altmış beş gram beş lira. Eti sütlü çikolata yetmiş gram üç buçuk lira. Eti karam badem ve portakal çikolata yetmiş gramı beş buçuk lira. Eti aşk tadında bar çikolata kırk beş gramı iki lira yirmi beş kuruş. Eti Karam bitter mini çikolata otuz iki gramı iki lira kırk beş kuruş. Torku miniki çilekli süt altılı paket sekiz buçuk lira. Torku miniki kakaolu süt altılı paketi sekiz buçuk lira. Danino destek yoğurtlu içecek seksen mililitresi iki lira. İçim içimino Taze peynir çeşitleri altılı paket dört lira. Çileklisi var. İçim içimini o. Taze peynir çeşitlisi çeşitleri gene dört, altılı paket arkadaşlar dört lira. Arkadaşlar bayağı yorucu oldu bu. yüz on beş tane ürün saydım size arkadaşlar. A yüz bir marketlere yirmi üç Nisan Perşembe günü gelecek ürünler bunlar. Lütfen emeğimin karşılığında videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu benim için çok önemli. Hepinize hayırlı, sağlıklı günler diliyorum. Bu arada hayırlı Ramazanlar diliyorum. İyi günler.